Far, kap ve dudak nemlendiricisini hazırlıyoruz. Sonrasında kabımızın içine birazcık dudak nemlendiricisi alacağız. Çok fazla almamaya çalışın. Küçük bir miktar bizim için yeterli olacaktır. Ardından ruja dönüştürmek istediğimiz farımızı alıyoruz. Bunu bir fırça yardımıyla kabın içine tozutacağız. Renk vereceğine inandığınız miktara kadar tozutun. Sonrasında bir dudak fırçası yardımıyla güzelce karıştırın. Ve karışımımız hazır. Şimdi sürme zamanı. Kullandığınız dudak nemlendiricisinin cinsine göre, balmanızın cinsine göre rujunuzun yapısı değişecektir. Rujunuzu eşit bir şekilde uyguladıktan sonra fazlasını bir peçeteye almayı ihmal etmeyin. Eğer ekstra matlık ve kalıcılık isterseniz üzerinden yüz pudranız yardımıyla geçebilirsiniz. İşte hazır. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videomda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.